Yeni bir PUBG Mobile bölümünden herkese selamlar arkadaşlar. Bugün bir takipçimin isteği üzerine onunla beraber M416 vs atacağız. Ve ardından da beraber bir eşli ambar modunda savaşmayı düşünüyoruz envanterde.
Team match, let's go.
Hadi başlayalım. Görelim bakalım rakibimiz nasılmış. Biz takip eden adam inşallah güzel oynuyordur. Bu arada bu tarz videoların devamı için ben de yorumlara yazarsanız ve ID'nizi atarsanız size arkadaş ekleyip beraber vs atabiliriz.
First point for the red team!
Bu arada adam da iyi oynuyor. AVM kullansam mı bilmiyorum da aykırı olur mu acaba? Sadece M416 demiştim. Kaçma lan.
Cover me! Clear!
Tamam lan AKM AVM kullandım ama.
Reloading!
Olsun ya, istisna bu. Ara o da kullansın. Hadi devam edelim. Hadi bakalım neredesin dostum? Bir bir gidiyor şimdilik. İyi ama adam yerinde durmuyor ki. Benim ambarın önünde durup durup duruyor. Zaten adam şu anda benim yuvanın oradadır. Beyitten çıkmıyor.
Kill!
Gel lan al, gördün mü gününü? Ya M416'ın bayağı yüksek seviye. 18 seviye oldu. Bitirdi artık, yükselmiyor zaten. Adamınki de aynı şekilde. Çok yüksek zaten seviyesi silahının. Arkadaşlar maalesef takım arkadaşlarımın verip konuşmalarını videoda istemedikleri için kullanamıyorum. Kusura bakmayın. İleriki zamanlarda inşallah takım arkadaşlarımla konuşmalarımızı duyarsınız. Lan var ya, adama iyi vurdum ama. Hadi bakayım sana şimdi göstereceğim ben gününü. Nerede bu dayı? Gel bakayım. Gel bombasını sallayayım. Büyük ihtimalle beytte adam. Allah Allah. Neredesin lan? Ne demiştim ben?
Target down!
Beytten çıkmadı adam.
Cover me!
Şimdi iyi gidiyor. Lan var ya, mermiyi değiştirmeyecektim burada.
Kusura bakmayın bu arada burada bir sorun yaşadım, onun için aşağı indirmek zorunda kaldım. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun. Abone değilseniz. Videoma like atmayı unutmayın. Alttan da hangi tür PUBG videoları veya nasıl bir edit istiyorsanız yazın abi. Abone olmak para değil zaten. Lan var ya, silahı değiştirmeyecek demin adamın can bitti zaten.
Enemy down.
Ulan adam beni bitiriyordu ama var ya, son saniyede yırttım adamdan. 4'e 4. Ben bu maçı alırım. Takım adam sağlam savaşıyor.
Kill. Reloading.
Bu arada bu hafta her zamanki normal artıştan daha az abone artışı oldu. Normalde bir haftada 20 abone falan artardı ortalama olarak. Şimdi haftada 3 abone artıyor.
Nice shot. Cover me.
Lütfen arkadaşlar tanıdıklarınızda falan eğer videolarımı beğeniyorsanız tavsiye edin. Of be, direkt kafaya sıkayım dedim de adam beni yedi ya. 6-5. Bu maçı alacağıma inanıyorum ben. Bu maçtan sonra da yeni bir maçımız olacak zaten. Arkadaşlar beraber aynı takımda olup çarpışacağız. Hadi hadi hadi. Yedi adam nereye? Rastgele sıktım, adam yedi.
Enemy down.
AKM almış şeref.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Lan var ya. Adama dedik ha. Başta biz bununla konuştuk arkadaşlar zaten. Dedim ki M416 vs atacağız. Sakın silah değiştirme. M24 atalım dedim.
No mercy.
Kabul etmedi. M416 dedi. Ha, adam istediğin kadar büyük mermili silah al. Adam. Benim elimden çekeceğin var. Bu maçta en aşağı tahminimce 15'e 12 falan bitecek. Adam sağlam çünkü. Hadi hadi. Of, fena öldürdü ya. Adam bayağı vuruyorum vuruyorum vuruyorum. Öldürmüyor ya.
Kill. Reloading.
Hile yoktur umarım bu adamda. Görmedi beni. Hadi hadi. Uuu, kaçma. Lan var ya. Pusu bile işe yaramadı. Adam bayağı iyi oynuyor. İnşallah yeneceğim. Güveniyorum ben kendime. 9'a 8. İyidir.
Nice shot! Cover me!
İyi kafa attık yine adama.
Enemy down! Reloading!
Adam yerinden ayrılmıyor artık.
Dead! Cover me!
Tamam. Aferin uşağım.
Reloading!
İyi vurdum. Lan var ya. Arkaladı ya. Yine de bu maçı çeviremeyeceğine inanıyorum ben. Arkadaşlar klanımıza gelmeyi unutmayın. Klanımızın adı Gazacılar. Bundan bir önceki videoyu izlemediyseniz izleyin. Orada klanımıza gelmeniz için ne yapmanız gerekenler yazıyor. Klanımız aşırı yüksek derecede iyi. Seviyesi de yüksek. Gelmenizi tavsiye ederim. Oradan beraber bana arkadaşlık atarsınız siz. Orada da adım Emin Tr 05. Beni bulup istek atın, oynayalım beraber. Aynı takımda da maç çekebiliriz, beraber video çekebiliriz.
Cover me! No mercy!
Bu arada ücretli ortaklık için bana ulaşabilirsiniz. Reklam vs işleri için. Kanal reklamı yapabilirim. Kanal reklamı olur. Esnaf falan reklam yapılır. Haberiniz olsun bu arada.
Nice shot!
Çok öyle pahalı bir rakamlarda değil reklam yapma şeyimiz.
Reloading!
Mermi bitti. Adam beni yedi. Tam maçın son bir dakikası. <laughs> Orada asılı kalmak çok güzel oluyor. Maçın seyri tam benim tahmin ettiğim gidiyor ama inşallah. Böyle görüyoruz bazen son saniyede çeviren adamlar bile oluyor maçı.
Bu arada üstte kartlara koyacağım videoları beğenmeyi ve like atma, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım.
The blue team leads with 30 seconds left.
Son 30 saniye. Bir kere daha vursam yeterlidir. Lan var ya, adama iyi vuruyorum da. Yiyeceğim ulan seni. Gel lan gel, hadi gel.
Blue team victory.
Neyse maç bitti. Arkadaşlar çocuğu iyi benzettim. Şimdi yeni videoya hadi bakalım. Şimdi VS atıp yendiğim adamla beraber bir takım maçında ambar oynadık. Şimdi DP karışık ne silah olursa oynayabiliriz. Ben bir DP'yi yükseltmek istiyorum. Onun için DP'de oynayacağım. Nişangah falan da yok şu anda silahımda zaten ama ben iyi bir maç çıkarabileceğimize inanıyorum.
Team match, let's go.
Adam zaten sağlam, diğer videoda görmüşsünüzdür.
First point for the red team.
Clear.
Al sana bomba moruk.
Cover me. Target down. Reloading. No mercy. Cover me.
Lan var ya, acayip oldu ha burada. İyi şimdi 3 leş. Daha maça başladı bir dakika oldu. Ben bu maçı alırım. Bakın görün siz.
Kill.
Tamam yürü bakayım. Yallah lobi.
Clear.
Vallahu Campbell Arabik.
Reloading.
Bu arada izleyen Arap arkadaşlar varsa onlara da selam olsun. İyi maçı şimdilik seyri iyi. Lan bizim adam acaba vurabiliyor mu hiç?
No mercy.
Yürü bakayım.
Clear.
Tamam. İyi, bizim adam da vuruyor ya.
The blue team is in the lead.
Aha sen de yedim. Bakın burada iyi yaptım. İyi vuruşlar yaptım. O mermi var. Şimdi bunu ben değiştirmeye kalksam başıma gelecekleri biliyorum zaten. Gördünüz.
Enemy down.
Lan var ya. Ha, gördün mü lan gününü?
Cover me.
Adam 8 mermiyle indirdim. 3'ü boşa gittiyse zaten 5 mermi. Can sıfırdı. Tabanca mermisi bile öldürecek durumdaydım. Şimdi mermi biter, arkalıyorlar zaten. Hadi lan 10, 10, 15 tane leş yapacağıma inanıyorum ben. 15 tane. Çok kısa sürede zaten ben şu anda bu hale getirdik. Maça başladı yaklaşık 4 dakika olmadı. 3 dakika oldu. Tamam mı?
Nice shot.
Bu 3 dakika boyunca 30 leş yaptık.
Reloading.
Dakika başına 10 leş. Şöyle 12 saniyede bir leş aldıysak ya öyle hesaplayalım biz. Vallahi gerçekten iyi gidiyor.
Killing spree for the blue team!
6 saniye yanlış hesaplamışım ben.
Great. You're about to win.
6 saniyede bir adam vurmuşuz.
The blue team is about to win!
Ha, bitti bile maç. Al bakayım kafadan.
Nice shot. Blue team victory.
Yumurtayı rafadan, Emin'den kafayı yok. Bu uymadı bakın. Yumurtayı rafadan, mermiyi kafadan yediririz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.